Manavgat'ta deniz yoluyla yurt dışına kaçmak isterken, açıkta bekleyen tekneye yüzerek giden ancak bindikleri tekneden silah zoruyla denize atlamaya zorlandıklarını iddia eden 6 kişiden 4'ü sahile ulaşırken kayıp 2 göçmen için arama çalışması başlatıldı.
Ha, tamam sizi.
Manavgat'ta saat 22.00 sıralarında Manavgat-Alanya D400 karayolu üzeri Kızılot Mahallesi sahillerindeki belediye halk plajı yanında çok sayıda düzensiz göçmen yakalandı. Göçmenlerin üzerleri ıslak olduğu gözlenirken olayı görüp 112 acil çağrı merkezini arayan vatandaş sahilde 30 dolayında göçmen olduğunu, bunların D400 karayolunun diğer tarafına geçip dağıldıklarını söyledi. Göçmenlerin üzeri ıslak şekilde 4'ü gazetecilerin karşısına çıkarken biri kardeşinin ve arkadaşının boğulduğunu iddia etti. Jandarmanın ve ambulansların bulunduğu yerde konuşan bir göçmen ise, 30 kişi olarak karayoluyla sahile getirildiklerini, ilk etapta 6 kişi olarak yüzerek gittikleri tekneye bindikten sonra silah zoruyla tekneden indirildiklerini, 4 kişinin sahile çıkmayı başardığını ancak 2 kişinin çıkamadığını söylediler. Jandarma tarafından yakalanıp ambulansa alınan Suriyeli 10 düzensiz göçmenin ardından bölgede yapılan çalışmalarda sazlıklar arasında saklanan 4-3 çocuk 17 kişiyi daha bulundu. Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı Çengel Karakolu'na götürülen 27 düzensiz göçmene yemek ve kıyafet verildi. Denizde kaybolduğu söylenen iki göçmen için ise SAK timi ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince arama çalışması başlatıldı. Suriyeli 30 göçmenin saat 19.30 sıralarında bir otobüs ile Kızılot beldesine getirilip bırakıldığı, buradan açıkta bekleyen tekneye yüzerek ilk etapta 6 kişilik grubun gittiği, ancak teknede çıkan anlaşmazlık sonucu denize atlamaya zorlandıkları iddia edildi. Karaya ulaşan düzensiz göçmenlerden biri telefondan resmini gösterdiği kardeşinin karaya çıkamadığını söyleyerek gözyaşı döktü.
Orada yok muymuş eşyaları? Bilmiyorum, bakamadık. Onlar gelince bunlar peşinden geldi.
Şey de yapalım.